Değerli milletvekilleri, ben bugün geçmiş dönemlerde TÜBİTAK'ın tırnak içinde söylüyorum, yetersiz bulup reddettiği ama uluslararası kuruluşlardan ödül edinen projelerimizden bahsetmek istiyorum. Onları analım ki kurumun görevini hakkıyla yerine getirip getirmediğini ve ihtiyacı olan düzenlemenin bu olup olmadığını soralım kendimize. Göktuğ Altıparmak ve Seda Erol'un hastaneler, toplu taşıma araçları, okul gibi alanlarda üst solunum yolu bulaşma riskini azaltma amacıyla geliştirdikleri melisa, okaliptüs ve karanfil yağlarının havadaki bakterileri temizlemesine yönelik araştırmaları TÜBİTAK tarafından reddedildi. Dünyanın en köklü bilimsel araştırmalarına ev sahipliği yapan Harvard Üniversitesi tarafından kabul edildi. Mehmet Can Dursun ve İrfan Boztepe'nin şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları için atık yengeç ve karides kabuklarından ürettikleri yara bandı projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. A B D'de düzenlenen liseler arası Genius Olimpiyatlarında dünya birincisi seçildi ve New York Üniversitesi'nden burs aldı. Emir Aktaşçı ve Ege Özlem'in daha çevreci ve basit bir hale getirilmesi amacıyla soba külü, boraks, kola volkaniti ve kül gibi atıkların geliştirdikleri çimento projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. Harvard Üniversitesi, Montreal Üniversitesi ve Toronto Üniversitelerinden davet aldı. Barış Paksoy matematikteki Ramanujan asallarının geliştirilmesi projesini geliştirmişti. TÜBİTAK bu iş senin seviyeni aşar, sen yapmış olamazsın dedi. Jüri karşısında savunma hakkı talep etti ama reddedildi. Berlin Humboldt Üniversitesi'nden davet aldı. Almanya'da öğretmenlik yapıyor. Kaan Alper, G S M sensörü sayesinde bir kilometrelik alanda kendi telefon ve telsiz ağını kullanabileceğiniz taşınabilir G S M uydu projesi geliştirdi. TÜBİTAK tarafından reddedildi. Los Angeles Intel S F'te ülkemizi temsil etti, ödül aldı. Tuna Ilgın Kozak, madencilerin hayatını kurtarabilecek bir sistem geliştirmek amacıyla bir kaza durumunda anlık olarak yerlerinin tespit edilebileceği, konumlarının kayıt altına alınabileceği bir proje sundu. TÜBİTAK tarafından reddedildi. İzmir'de düzenlenen beşinci D O S F'e katıldı ve Londra'dan birincilikle döndü. İbrahim Emre Erden akıllı telefon bağımlılığı ile damar tıkanıklığı arasındaki ilişkiyi inceleyen bir makale çalışması yaptı. TÜBİTAK'ın reddettiği proje dünyanın en prestijli yayın evlerinden Cambridge Üniversitesi'de basıldı. İlayda Şamlıgil sıvılardaki su oranını mıknatısla ölçebilen ucuz, hızlı ve taşınabilir bir sistem geliştirdi. TÜBİTAK reddetti. Polonya'da düzenlenen Nobel Fizik Ödülü'ne doğru ilk adım yarışmasına katıldı ve seksen ülkeden gelen rakipleri arasından sıyrılarak aynı projeyle tam puanla birinci oldu. Cornell Üniversitesi'nden davet aldı. NASA'nın Mars roketleri projesine seçildi. Forbes dergisinin geçen yıl dünyayı değiştirebilir dediği otuz yaş altı altı yüz başarılı genç listesinde yer aldı.